104 haftada futbolcu oluyorum, 26. hafta. Pazartesi akşamı takım futbol antrenmanına gittim. Hava yağmurluydu, güzel bir antrenman oldu. Salı günü spor salonuna gittim. Uzun zaman sonra güç odaklı bir üst vücut antrenmanı yaptım. Güç antrenmanlarını da haftalık rutinime eklemeye çalışıyorum. Bu da güncel fiziğim, tam bir makineyim gördüğünüz gibi. Çarşamba akşamı yine takım futbol antrenmanına gittim. Çok yorucu bir antrenmandı. Perşembe günü normalde dinlenecektim ama en azından biraz yüzeyim dedim, havuza gittim ve yüzme yaptım. Hafif şekilde yüzme yapmak kasların iyileşmesini de hızlandırıyor bu arada. Cuma akşamı yine takım futbol antrenmanına gittim ama üstünden bayağı bir zaman geçtiği için nasıl bir antrenmandı hatırlamıyorum. Antrenmandan sonra arkadaşlarımın halı saha maçını izlemeye gittim. İnanılmaz yüksek kalite bir futbol oynanıyordu, gerçekten gözlerim şenlendi.
Uy, Kumare.
Cumartesi sabahı kardeşimi futbol antrenmanına götürdüm. Kendisi biraz hastaydı ama yine de gitmek istedi. Aynı abisine çekmiş. Güzel bir antrenman oldu onun için. Pazar günü 4. hafta maçına deplasmana gittik. Bu hafta ilk defa yedekten oyuna girdim. Ama ben oyuna girdiğim gibi bizim sağ bekimiz kırmızı kart gördü. O yüzden zorunlu olarak sağ bek oynadım. Üstümde uzun süredir bayağı bir şanssızlık var, ben anlamadım bunu. Artık kurşun mu döktürmek lazım, okutmak mı lazım, bir şeyler yapmak lazım. Tanıdığınız varsa yardımcı olabilirsiniz bana. Bu haftalık bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Oğlum düzgün.